Bafır Adam kanalından hepinize merhabalar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Meze'nin kulaklığı olan ve titanyum kaplı olan kulaklığın paket açılımını yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi önümde böyle bir paket yer alıyor. Klasik e, yurt dışı paketiyle birlikte geldi bu ürün. Bu paketin içinde Meze markasının, yani Miz markasının, ben Meze diye okuyorum. Meze diye yazılıyor çünkü. Miz markasının, Meze markasının on bir Iridium Neo olması gerek. O modelde bir kulaklığı var. Kulaklığın jackı altın kaplama, sürücüleri titanyum kaplama vesaire vesaire. Biraz pahalı bir kulaklık. Efsane bir kulaklık diyelim. Fiyatı da efsane ama ona diyecek bir laf yok zaten. Direktmen paket açılımına geçmek istiyorum. Ürünü bayağı merak ediyorum çünkü. Bir tane, ne oluyor lan? Bir tane şöyle bir kitapçıya benzer bir şey çıktı. Göstereyim şöyle. Daha sonradan kutunun içinde de Meze Headphones yazılı bir kutu çıktı, görüyorsunuz. Arkasında bu şekilde birkaç bilgi yer alıyor. Daha sonra poşetin içi boş, görmüş olduğunuz gibi. Çıkan kitapçığa bakmak istiyorum. Daha doğrusu kitapçığın içinden de bu şekilde kağıtlar çıktı. Göstereyim hemen. Meze Headphones yazısı. Tekrardan yine bir Meze Headphones yazısı. Perfect ve doğal sesler yazıyor. Altında hemen görüyorsunuz zaten. Onların bir küçüğü ve bir küçüğü daha yer alıyor paketin içinde. Bu kitapçıkta ürünlerini tanıtıyorlar. Şöyle göstereyim size de. Görmüş olduğunuz gibi farklı farklı modelleri var bu Meze markasının. Ben de şu on bir Neo modeli bulunuyor. Gunmetal bir de Iridium modelleri var. Ben Iridium'u aldım. Iridium rengi daha çok hoşuma gitti. Gunmetal'da biraz siyah kaçıyor. Bu şekilde klasik tarzda kulaklıkları da var. Komple buralar ahşap, böyle gerçek tahta. Bayağı kaliteli ürünler üretiyor bu Miz markası, Meze markası. Kutuyu açmadan önce hemen kutunun alt kısmında Titanium Coated Drivers diye bir yazısı yer alıyor. Bu da driverların, yani içindeki hoparlörlerin, yani sürücülerin E, titanyum kaplama olduğunu söylüyor. Kutunun hemen şöyle önünü göstereyim. Bu altında bahsettiğim yazı yer alıyor. Arkasında da yine aynı şekilde titanyum kaplama olduğunu belirtmişler ve e, kulaklığın parçalarını, sürücüsünü ve birkaç şeyden daha bahsetmişler. High-res ses özelliği bulunuyor. sekiz milimetre boyutunda titanyum kaplı bir hoparlör bulunuyor. Frekans aralığı on altı hertz ile yirmi dört kilohertz. Empedans değeri on altı ohm ve ses seviyesi de yüz bir desibel olarak yazmışlar buraya. Jack'ı altın kaplama üç buçuk milimetre boyutunda ve uzunluğu ise bir nokta iki metre. Zaten kutu sunumundan kalitesini anlayabiliyorsunuz. Öncelikle şöyle bir koruma kılıfı geldi. Yakından göstereyim. Üzerinde Meze markasının logosu yer alıyor. Böyle çok yumuşak bir hassas bir dokusu var. Daha sonra kaldırdığımız zaman kulaklık çıkıyor karşımıza. Bayağı efsane görünüyor. Yalnız kulaklığın kafaları biraz küçük. Biraz değil, bayağı küçük hatta, kulakta pek belli olmayacak şekilde. Hemen kulaklığın arka kısmında oval bir yer var. Böyle parmağımızı koyduğumuz zaman bastırma olarak gayet güzel hissiyatı var kulaklığın. Onun dışında ses seviyesini birazdan telefonla deneyeceğim zaten. Ha bu arada bazı arkadaşlarımız söylüyor. Diyor ben böyle bir kulaklık aldım. Senin bahsettiğin gibi bas vurmuyor. Bendeki çok fazla tiz ses veriyor. Hatta birisi diyor bendeki çok fazla bas vururken diğeri tiz ses veriyor. Bunun nedeni ses kaynağınız. Yani telefonunuzun veyahut da bilgisayarınızın ses kartının yetersiz olması. Kimi telefonların ses çıkışı çok iyi olur. Mesela benim şu anda kullandığım Pepsi telefonun ses çıkışı o kadar iyi değil ve basları yeteri kadar vermiyor. Ben de gidip babamın veyahut da annemin telefonu sesleri deneyebiliyorum. O zaman gerçek sesini alabiliyorum. Çünkü telefondan telefona değişiyor bu. Eğer kulaklığın gerçekten sesini anlamak istiyorsanız farklı farklı telefonlarda deneyin ve nasıl bir ses verdiğini o zaman görürsünüz zaten. Kablosunu Çok garip yapmışlar. Hani böyle bazı markaların kabloları ipli oluyor ya. Bu hem ipli hem de dışında plastik kaplama var. Çok garip bir kablo olmuş ve sağlam bir kabloya benziyor. Böyle zarar görmeyecek bir kabloya benziyor. Sorun yaşatmayacak bir kabloya benziyor. Mikrofonlu bir kulaklık, onu da belirteyim. Mikrofon hemen altında bir tane butonu var. O butonla şarkıyı durdurup devam ettirebiliyorsunuz. Hemen şöyle ben koruma kılıfını açmak istiyorum. İçinden tahminimce yedek kulak şeyleri çıkacak. Aynen öyle. Bir tane paketlenmiş Premium Earphone Tips diye bir yazısı yer alıyor. İzolasyon. Super Soft diye bir yazıyla geliyor. Şöyle yumuşak petler. Diğerleri gibi değil. Çok daha fazla ses emiyor diye biliyorum ben. Sesi daha az geçiriyorlar. Biraz daha farklılar diğerlerine göre. Daha sonra kulaklığı toplamaya, yani sarmaya yarayan bir cırt çıkıyor. İçinden iki tane. Daha sonra kutunun içinden devam ettiğimiz zaman bir tane kulaklığı tutturmaya yarayan bir kıskaç çıkıyor. Böyle toka gibi bir şey. Onun devamında ise iki tane de yedek kulak tıpaları yer alıyor paketin içerisinde. Kulaklık gayet güzel duruyor. Yani dış görünümü olsun, rengi olsun böyle farklı duruyor biraz. Zaten pazarda satılan on beş liralık yirmi liralık kulaklıklarla karşılaştırmaya hiç gerek bile yok. Kulaklığı telefonuma takıp test etmek istiyorum. Ee, kulak tıpaları bana biraz küçük geldi üzerine gelen. O yüzden yedek tıpaları kullanacağım büyük ihtimalle. Sesi geliyor mu? Oğlum aynı hoparlör gibi ses çıkartıyor. Diyeceksiniz bana, neden kendi telefonuna test etmiyorsun? Bir elimde kendi telefonum Pepsi, bir elimde ise iPhone dört S var. Bu Pepsi telefonun ses çıkışı o kadar iyi değil. Ses seviyesi o kadar iyi değil. Yani kulaklık taktığımız zaman hangi kulaklık olursa olsun sesi kısık veriyor ve basları tam veremiyor. O yüzden bunu denemedim. Kulaklığın gerçek sesini alabilmek için ses kalitesi çok daha iyi olan iPhone dört S'e denedim. Kulaklık ses çıkış kalitesi çok daha iyi olduğunu fark ettim kulaklığın. Çünkü basların tizlere oranı benim telefonda çok daha kötüyken iPhone dört S'e denediğim zaman çok daha orantılı geldi. Yani eğer siz de bu tür pahalı kulaklık alacağınız zaman farklı farklı telefonlarla denemenizi tavsiye ederim. Bir mağazaya gidersiniz ya da internetten sipariş edersiniz. Geldiği zaman hemen iade istemeyin. Çünkü sizin telefonunuzun ses çıkışı kötü olabilir. Bilgisayarda bir deneyin, başka birinin telefonuyla deneyin. Çok farklı performans alabilirsiniz. Kulaklığı genel olarak beğendim zaten. Açıklama kısmında ürünün linkini koyarım. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Meze'nin farklı kulaklıkları da var. Klasik tipte kulaklıkları var. Farklı tipte kulaklıkları var. Görüyorsunuz beyaz rengi de yer alıyor. Şu hanım ablamız takmış kafasına kulaklığı. Gayet güzel kulaklık modelleri var. Sizler de açıklama kısmından ürüne ulaşabilirsiniz. Ürün bu şekilde. Bası, tizi gerçekten çok çok iyi olan bir kulaklık. Uyumu çok iyi. Ses kalitesi zaten çok iyi. Kutunun arkasında zaten Hi-Res Sound olduğunu belirtmişler. Includes Complete diye bir markanın premium kulaklık tipindeki şeylerinden, malzemelerinden göndermişler. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama buraya büyük yazıyla yazdıklarına göre büyük ihtimalle iyi bir şeydir. Kulaklığın çerçevesi alüminyumdan yapılmış. Yani o kadar ağır değil. Ee, kimi kulakların burası çok ağır oluyor ve kulaktan düşme sorunu yaşanabiliyor. O yüzden ikide bir düzeltmek gerekebiliyor. Bu kulaklıkta şimdilik öyle bir sorun yok. Öyle bir sorun çıkacağını da pek sanmıyorum. Bu bağlantı kısımları da gayet iyi görünüyor. Zaten üzerinde hep Meze yazıları yer alıyor. Her tarafa şekilli bir şekilde Meze yazısı ve logosu bastırılmış. Dediğim gibi kulaklık gayet güzel görünüyor. Ben gayet beğendim söyleyebilirim. Açıklama kısmına ürünün linkini koyarım. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.